Vakit çok geç artık. Sana gelmeye, biz olmaya, seni tatmaya çok geç artık. Seni sevmeye bile geç. Elini tutmadan yürümeye, alıştığımdan beri, ellerimsiz olmadan yaşamayı öğrendim. Sana sarılmadan uyumayı, gözlerine bakmadan görmeyi, hatta seni öpmeden gülmeyi öğrendim. başka insanlarla, başka olayların ortasında, başka bir ben olmayı ama özledim de, çok bir şey değil de, sevilmeyi özledim, duymayı o sözleri. Hani sen gittin ya, bir damla kanım akmadan, ölmeyi öğrendim, sonra hayal kurmayı. Olmadığın masalarda Senle yemek yemeyi öğrendim. Beklemediğin evlere, sen oradaymışsın gibi gelmeyi, aynaya bakıp kendimle dertleşmeyi öğrendim. Sorma bana bir şey, cevap verecek kadar bilmiyorum hayatı. Hatta yaşamadım bile hiç. Hani sen benim hayatımdın ya, hayatım derdin ya, ben de senin hayatın olurdum sonra. Biz olamadık ki be, birbirimize hayat olamadık. Sen benim hep saklı cennetim oldun. Ben de senin kaçtığın cehennemin. Olsun, üzülmeni istemem. Hem ben de özünden böyleyken, mutlu ol sen, mutlu bak insanlara, gül, eğlen, bak ben böyle de mutlu olurum, öyle de severim seni, öyle de beklerim. Biz olmak için, bana dönmen için vakit çok geç yemyeşil gözlerimde boğulana dek yüzmem için, kolunu tutup kendime çekip öpmem için, kulağına fısıldayıp da seni seviyorum demek için, ne bileyim her şey için çok geç. Yanlış anladın ya hep beni, ben de sorgusuz sualsiz bağırırdım sana. Artık bunlar için de çok geç. Gidelim hadi yalnızlık. Hatta sen de gelme benimle yalnızlık için bile değil. Neyse, bunu dinlersin inşallah. Dinleyeceğim de, dinlediğim de çok geç olacak. Umarım anlarsın. Artık her şey için çok geç. Her şey için.